Bir eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar ve dik keser. Bakın şunu söylüyor arkadaşlar. Şu şuraya eşit, şu da şuraya eşit şeklinde. Ama bakın dördü de birbirine eşittir demiyorum. Sadece karşılıklı olarak birbirlerine eşittir ve şurası dik keser. Kenar uzunlukları 320 santim ve 120 santim olan dikdörtgen biçimindeki halının üzerinde aşağıdaki gibi birbirine eş olan eşkenar dörtgen biçiminde desenler vardır. Şöyle görüyoruz şeklimizi. Bu eşkenar dörtgenlerin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şöyle şunların bir kenar uzunluğunu istiyor. Onları hesaplayacağız. Bakın arkadaşlar, öncelikle ben şuradan bir çizgi çekmek istiyorum. Şöyle bir çizgi çektiğimde dikkat edin. Şurası şöyle de bakın çekeyim öncelikle. Bakın burası A'ya A dersem, şu uzunlukların A'ya A dersem şurası da 2A olacaktır. Çünkü hepsi birbirine eşit demiş soruda. 2A demiş. Bakın 2, 4, 6, 8A. 8A eşittir bakın kaçmış? 320. Olursa buradan 8'e bölerseniz A eşittir ne olacaktır? 8 kere 4 32 biliyorsunuz. 40 olacaktır. Yani şuradan A uzunluğu 40. Şöyle bir bakın şu görüntüyü, bakın şöyle şu görüntüyü yan tarafa alıyorum. Şuraya alıyorum. Bakın şurası 40'mış. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru bir hesap yapacağım. Yukarıdan aşağıya doğru bir hesap yapacağım. Şöyle bakın burası B olsun. 2B. Burada da 2B var. Toplamda 4B. 4B eşittir. Şurada 120 diyor. 4'e böldüğümüzde B eşittir 30 olacaktır. Şurada her biri 30. Bakın şu üçgende dik olan uzunluk 30, yatay olan uzunluk 40 oldu. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Pisagor bağıntısından 3, 4, 5 üçgeni vardır. 3, 4, 5 üçgeni. Bakın bunu 10 ile çarpın 30 olur. Bunu 10 ile çarpın 40 olur. Bunu 10 ile çarpın 50 olur. Hani burası da o zaman 50 olacaktır 90'ın karşısı. Ya da hani 3'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir 5'in karesi şeklinde de yapabilirsiniz. Oradan da bulabilirdiniz. Yani Pisagor bağıntısı 3, 4, 5 üçgenini ezbere bilmeniz faydanızadır. Şimdi burası 50 olacaktır. Demek ki bir kenarı neymiş? 50. Bize neyi sormuş? Bir kenarın uzunluğunu sormuş. Cevabımız Adana olur o yüzden.